Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün Enes kardeşimle Uludağ'a gezmeye gidiyoruz. Biraz yürüyüş yapacağız. Biraz gitmediğimiz yerlere gitmeye çalışacağız. Şu an dağ yoluna çıkıyorum. Birer tane çorba içtik. Kanal boyunda güzel bir yer var. Çorba yapıyor. Şimdi yavaş yavaş Uludağ'a doğru çıkıyoruz. Enes'le de bir üç aydan beri görüşmüyorduk. Böyle bir denk geldik. Ee, bakalım neler olacak. Çek ağacı yolu falan da çekiyor. Millet yeşillik göz. Hava serinlemeye başladı bak direkt burada.
Aynen.
Çıkar çıkmaz. Bir tane İzmirli çıktı önümüze. Uludağ'da bayağıdan beri gitmiyorduk. Eskiden her hafta Uludağ'daydık. Kamp mamp yapıyorduk. Evet arkadaşlar, şu an Uludağ Milli Park'ın gişelerine geldik. Önde bir dayımız var. O çekilirse inşallah gideceğiz. Otomobil altmış lira diyor. Artık burası H G S'ye. Nasıl kardeşim, su buz gibi değil mi?
Abi buz gibi ya valla. Maşallah.
Ben inanırım ama başka kimseye söylemem. Var isyanım odalar dolusu, başka istemem. Bir sabahın sonuyum bugün gündüzü bekleyen. Nefes kızıl ben silah, gece mavi ben siyah. Neden eder insan isyan?
Nasıl manzara? Bak şu gördüğün her yerden Enes kayılıyor, tamam mı? Her otelin belli bölgesi var. Hepsinden kayılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Uludağ'a geldik. Çobankaya mevkiindeyiz. Arabayı şu caminin oraya bıraktım. Bugün pek kimse yok. Biraz sakin. Hava serinlediği için. Havalar yavaş yavaş serinliyor.
Şimdi Enes kardeşimle başladık yürüyüşe. Şimdi burada daha önce gitmediğimiz bir Softadoğan mıydı? Safta Dağ mıydı? Böyle bir şelale var. Oraya gideceğiz. Bakacak'a gideceğiz. Şöyle bir beş altı kilometre mi olur? on kilometre mi olur? Böyle orman içinde bir yürüyüş yapacağız. Kafa dağıtacağız. İnsanlar bak buraya gelmiş, çadır madır kurmuşlar. Karavan maravan falan da var. Bayağı güzel. Arkadaşlar şimdi Bakacak'a giden yoldan e, sağa doğru döndük orman içine. Ya bu yol mu ben de tam emin değilim. Bayağı bir her taraf yeşillik, otluk, ağaç kaplamış. Vallahi girdik bir yere ama e, şöyle bir orman içindeyiz. Bakalım kaybolmadan gidebilirsek iyi. G P S açtık. G P S de bu yoldan gösteriyor şelaleyi. Bakalım. Bir de bu arada ayılar da kış uykusu, uykusuna yattı mı? Tam emin değilim ama inşallah bir ayıyla falan karşılaşmayız. Çünkü bu aralar bayağı bir yoğun gözükmeye başlamış Uludağ taraflarında. Zaten vardı. Bir de sanırım çoğalmışlar. Enes geliyor mu?
Abi?
Geliyor musun?
Biliyorum ya. Bir de çok iyi.
Dur bakayım. Bir dakika dur. Tamam gel. Ulan bak şeyi unuttum, almadık ya.
Ne abi?
Bıçağım vardı arabada.
Valla.
Onu unuttuk, alacaktım. Ramba bıçağımı. Heh tamam, doğru alacağız herhalde. Şöyle bir işaret daha gördüm.
Valla.
Ha, bak. Kırmızı.
Hmm, aynen.
Bakalım nereye gidecek. Oğlum bayağı dik lan burası.
Aynen abi baksana.
Şimdi şuradan bir ayı çıksa nereye kaçacağım?
Allah muhafaza.
Zaten ben kaçmam herhalde ya.
Ha?
Zaten ben büyük ihtimalle herhalde kaçmam. Zaten kaçamam ki, nereye kaçacağım? <laughs> Hop!
Orada da bir işaret var abi, baksana.
Orada bir işaret var. Acaba sağdan mı gideceğiz?
Bilmiyorum ki. Çok dik değil mi ya?
Şimdi buradan büyük ihtimalle inilmez diye tahmin ediyorum. Buraya bir işaret koymuşlar. O zaman buradan gideceğiz herhalde.
Çok hakikaten çok dik ya. Baksana.
Ha, böyle düz götürüyor.
Bak orada da işaret var abi.
Hmm. Enes, geldiğimiz yolu hatırlayabilecek misin?
Sanmıyorum abi.
<laughs> Bak.
Biraz karışık değil mi?
Ya en kötü buradan dümdüz çıktım çıkarız herhalde ya.
İnşallah.
Nasıl ama görüntü?
Abi abi.
Şimdi e, dar ve papatik yollardan indik. İşaretleri takip ettik. Şöyle rampa aşağıya bayağı bir dik bir yere geldik. Şimdi buradan yavaş yavaş dikkatlice iniyoruz. E, zaten şu an suyun sesini duyabiliyorum. Su sesi geliyor. Evet evet, işaretler olmazsa zaten bulamazsın burayı. Kaybolursun ormanda. O yüzden şu işaretleri takip etmeniz lazım. Ee, şu kırmızı işaretler. Sis var. Oo süper. Bu ne abi?
Şey değil mi abi, baksana.
Biraz pis mi?
Ne abi?
Aklıma şunu görünce bir şey geldi ya.
Ya?
Şunu görünce aklıma bir şey geldi. Böyle yerlerde değerli eşya falan oluyor da. Eski eskiden kalma.
Abi baksana burada daha temiz sanki değil mi?
Hmm.
Yine fotoğraf çeker misin abi ya burada?
Çekeyim kardeşim. Evet arkadaşlar, birazcık daha aşağı doğru yürüdüm. Ee, insan gittikçe gidesi geliyor. Ama daha fazla aşağıya inmeyeceğim. Zaten aşağısı bayağı bir sis. Ee, gördüğünüz gibi. Ee, bir de burası vahşi hayvanların uğrak yeri olabilir su içmek için. Ee, o yüzden fazla aşağı doğru zorlamayacağım. Bir şu ağaç var küçük. Oraya kadar bir giderim. Sonra geri dönüp biraz ayağımızı sokarız. Biraz bir şeyler yeriz. Aa, çok güzel yerler ya. Evet. E, şimdi geçerken düştüm. Ayaklarım suya girdi. Biraz ıslandı ayaklarım. Ama sıkıntı yok. Üşüyor musun Enes şu an?
Üşüyorum abi biraz ya.
Ne?
Vallahi soğuk.
Yürüyüşte durduk ya.
Aynen.
Bir soğukluk geldi aynı.
Bir de sis de var ya abi.
Bu sis zaten böyle bir çökerse yolu da bulamayız.
Aynen abi.
Yavaş yavaş yukarı doğru gidelim. Ya işte buraya uygun ayakkabılarla gelmediğimiz için oluyor. Günlük ayakkabılarla geldik. Ve şu yosunlar var ya, kayıyor. Dikkatli olmak lazım o yüzden. Bir de şu şeye çıkalım ya.
Ne abi?
Şu su akan yer var ya, onun üstüne çıkıyorlar.
Nerede abi?
Bir de oraya bakalım.
Nereden gelmiş?
Evet. Şimdi su akan yerin üstüne çıktık. Burası biraz daha düz ayak. Bu nedir abi ya? Bu nedir ya?
Atmışlar her şeyi be.
Yani. Evet arkadaşlar, şimdi çıkmaya başladık. Tabii çıkmak iniş kadar kolay olmuyor. Ee, yine çıkarken yine şu kırmızı işaretleri takip etmeye çalışıyoruz. Evet. Şu an doğru yoldayız gibi. Bir sıkıntı yok. Şimdi buradan bir bakacağa gideriz. Oradan da bir görüntü alırım. Ondan sonra Allah kerim. Burası da bakacak. Baksana sis nasıl geliyor.
Hadi bir daha.
Gel Enes. Çek çek.
Baba. Geç sen de yanına.
Şu an sisten gözükmüyor ama şurada bir dağ var. Orada dağcılar tırmanış yapıp kamp yapıyor diye biliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çok farklı bir noktaya geldik. Hemen şurası Bakacak'ın balkonu dediğimiz yer. Onun şu kenarından bir yoldan buraya geldik. Ee, aşağısı Bursa manzarası. Sisler devam ediyor. Daha önce ben buraya gelmemiştim. Farklı bir noktaya çıktık. Bugün Uludağ'da hiç gelmediğimiz yerlere geldik. Şelaleye gittik. Ve şöyle bir açıklık bir alan buldum. Kamp alanı gibi bir yer ama buraya araç girmiyor. Sadece yürüyerek gelinebiliyor. Ee, yazın da burada kimse olacağını zannetmiyorum. Çoğu insan burayı bilmiyordur. Şimdi şöyle düşmeden inelim. Çok güzel ya. Bak vadiye bak vadiye. Şu tarafta Kestel tarafı. Dediğim yerde şurası arkadaşlar. Şurada bir ağaçların altı var. Çok güzel kamp alanı. Buraya da kurulabilir.
Her taraf yemyeşil vadi. Bursa'dan baktığımız zaman gördüğümüz yamaçlar bu yamaçlar işte Enes.
Aynen abi.
Bu hangi otelmiş? Monte Bahia. Otomobil altmış beş lira, otopark ücreti gün boyu. Hmm. Bu yol herhalde burada bundan sonrası yok herhalde. O, otele giden yol bu herhalde ya.
Olur abi. Olabilir abi. Çünkü araba yok abi. Araba geçmiyor.
Aa bak, helikopter pisti var lan.
Oo aynen.
Hmm. Milli park alanı içerisinde izinsiz dağ tırmanışı, doğa yürüyüşü yapmak yasaktır diyor. Biz yaptık. <laughs> Bak şu gördüğün her yerden Enes kayılıyor.